Herkese merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere iki uygulama tanıtacağım. Bu iki uygulama telefonlarımızda reklamları engellememize yarıyor. Birisi reklamların olmadığı bir tarayıcı, Google gibi. Diğeri ise telefondaki reklamların neredeyse yüzde doksanını, yüzde doksan beşini engelleyen bir uygulama. Yani oyunlardaki reklamları falan engelliyor. İlk uygulamamız Blokada. Şöyle girelim. Bu Blokada V P N gibi çalışıyor. Şöyle şu ortadakini tıkladığınızda bağlanıyor, V P N'ye bağlanmışsınız gibi. Sağ üstte V P N butonu çıktı zaten. Buna bağlandıktan sonra telefondaki çoğu reklamları engelliyor. Bu arka planda kendiliğinden çalışıyor ama arka plandan kapatmamanız gerekiyor. Son uygulamalardan silmemeniz gerekiyor yani. Bu uygulama böyle. Bayağı bir kolaylık sağlıyor. Boşu boşuna reklam izlemiyorsunuz. Diğer uygulamamız dediğim gibi bir tarayıcı. Reklamsız bir tarayıcı. Şöyle gireyim. Google üzerinden arama yapıyorsunuz tarayıcıda. İsterseniz premium alabiliyorsunuz. Şöyle bakın, reklam engelleyici. Mesela otuz altı reklam engellemiş bende. Reklam engellediği, engellediği için de zaten internetten de tasarruf etmiş oluyorsunuz. Bunu kullanmanızı öneririm. Şöyle YouTube'a girelim. Bakın şu ilk şarkıya girelim. Bu şarkılarda normalde reklam çıkıyor. Fakat gördüğünüz gibi çıkmadı. Hiçbir videoda çıkmaz. Ee, böyle bir tarayıcı. Gayet iyi bir tarayıcı. Bunu Google yerine kullanmanızı öneririm. Zaten Google gibi bayağı da bir özelliği var. Bunu kullanmanızı öneririm, İnternetten tasarruf etmek istiyorsanız. Uygulamaların linklerini aşağıya bıraktım. Videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle video için beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.